Mehmet abi ne yapıyorsun bugün?
Vallahi iftara misafirlerimize pastırma yapacağım. Pişireceğim, yedireceğim. Şöyle bak. Bak gördün mü? Bak canım ciğerim bak. Bastırmaya bak, bastırmaya bak. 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 Mis gibi.
Nerenin pastırması bu Mehmet abi?
<laughs>
Kayseri mi Kastamonu mu?
Bak o polemiğe girmem. Bak görüyor musun baba? Böyle birer parça böyle bir ince kesimle bir tadına bakayım ya.
Bunun dışı çemenli mi Mehmet abi?
Çemenli tabi.
Bu ne Mehmet abi? Süsünü mü hazırlıyorsun?
Aksesuar yapacağım, aksesuar. Bastırmayı ne yapacağım biliyor musun? Attım ya iki kere döneceğim. Bir böyle atarken kavuştu mu? Öbür taraftan hemen döndüreceğim.
Ateş ben hazırım diyor abi.
Ben de hazırım Gökhan'ım.
Aksesuarlar oluyor herhalde Mehmet abi.
Oluyor, oluyor, oldu bile, oldu bile. Az kaldı. Az. Allah Allah şu inceliğe bak ya. Allah Allah. Of. Bu sulu sulu verilecek böyle. Çiğ bile yenir bunu, bilmiyor musun? O çatır diyenler çemen baba. Bak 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 görüyor musun? Bak bak. Bak suyunu görüyor musun? Bak. Gördün mü lezzeti bak. Bunu böyle sulu sulu vereceğim. Kurumayacak.
Aynen abi, hiç kurutmayacaksın abi.
Bak hemen buradan toplamaya başlayacağım bile. Bak. Gördün mü tamam.
Canlı balık.
Tabii canım buralar tamam ya. Çemenli kendi bırakacak üstünde. Atır. Allah kabul etsin. Evet gördün mü? Bak görüyor musun şu güzelliğe bak, tabloya bak. Buyurun. Allah kabul etsin. Şöyle iki parça bastırma şöyle ikram edeyim. Pastırma ikram edeyim. Buyurun efendim, buyurun. Allah kabul etsin. Bak bak. Atın ağzınıza, atın ağzınıza. Atın at ağzına. Bak yemesini biliyor ya. Böyle yenir ya.